Sayın seyirciler, yayınımız saat 6'da açık öğretim programı ile açılacak. Yer alan dersler 1. sınıflar için temel hukuk ve genel matematikle 2. sınıflar için muhasebe uygulamaları. Gün başlıyor, haberler, hanımlar için, Susam Sokağı ve sürekli film sevme hakkından sonra okul televizyonunda yer alacak dersler, lise 3. sınıflar için fizik ve kimya, lise 2. sınıflar içinse matematik. 15 haberleri, öğleden sonra kuşağı, çocuklar için ve 18 haberlerinden sonra gençlerden gençliğe, akşama doğru, merhaba çocuklar, inanç dünyası ve tarihten sayfalar ekranlarınızda olacak. 20'deki haberler ve hava durumunu sürekli film Geçmiş Bahar Mimozaları izleyecek. Kültür Bakanlığı Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve çevre konulu açık oturumla devam eden yayınımız günün sonuyla kapanacak. İyi geceler dileriz. Hoşça kalın. Saat 1.25.